Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere on ikinci sınıflara ait birinci dönem ikinci ortak yazılı sorularını, örnek sorularını sizlere çözeceğim. Şöyle yine Milli Eğitim Bakanlığı dört adet senaryo belirlemiş arkadaşlar. Buradaki yani sen her bir senaryoda çıkacak olan sorunun kazanımları burada yazmakta. Dilerseniz bakabilirsiniz O D S G M M E B nokta gov nokta T R üzerinden ya da Google'a birinci dönem ikinci ortak sınavların örnek soruları diye aratırsanız ya da bu tarz bir şey yazarsanız yüzde doksan dokuz bulursunuz zaten. Ee, şimdi şöyle senaryo birden arkadaşlar bakalım. dört adet basit düzeyde soru olduğunu, üç adet de karmaşık düzeyde bir soru içerdiğini söylüyor. Tabii ki burada yedi soru olsa da hocalarınız klasik sınavda on tane soracaktır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar birinci soruya. Birinci soruda logaritma iki tabanında otuz, logaritma üç tabanında otuz, logaritma beş tabanında otuzun ters toplamlarını sizlere soruyor. Şimdi bu tarz bir soruya daha önce zaten e, logaritma ile ilgili çalışmanızı yaparken kesinlikle karşılaşmışsınızdır. Klasik bir soru tipidir. Şu özelliği kullanacağız arkadaşlar. Logaritma a tabanında b'yi ben çarpma işlemine göre tersini alıcı almak istersem bu arkadaşlar b tabanında a oluyordu. Yani tabanla üstteki sayı yer değiştiriyor. Dolayısıyla ben burada logaritma otuz tabanında iki artı logaritma otuz tabanında üç artı logaritma otuz tabanında beş yazarsam ikinci özellik olarak da şunu kullanacağız. Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında y gibi tabanları aynı iki adet logaritma varsa bunları ben aynı tabanda x çarpı y olarak yazabiliyordum. Dolayısıyla ben burada logaritma otuz tabanında iki çarpı üç çarpı beş yazarsam arkadaşlar buradan logaritma otuz tabanında otuz gelecektir ki otuz tabanında otuzun da arkadaşlar bir olduğunu biliyoruz. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruda yine bir logaritma sorusu. Şöyle bakıyorum. Bana x artı y'yi soruyor. Logaritma üç tabanında x artı bir iki ise arkadaşlar ne olması gerekiyor? Bu kısmın dokuz olması gerekiyor. Yani ben bu üçü karşı tarafa atarsam x artı bir sayısı üçün ikinci kuvveti olacaktır. Dolayısıyla üçün ikinci kuvveti dokuz olduğundan dolayı x artı bir dokuz olduğundan x de sekiz olacaktır. Hemen buradaki beşi de karşıya atıyorum. Y artı üç eşittir beş üzeri bir olacağından dolayı üçü karşıya salladığımda beş eksi üçten y sayısının da iki olacağı açıktır arkadaşlar. Dolayısıyla x artı y değeri on olarak karşımıza çıkar. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü soruda bir aritmetik dizi sorusu. Ee, şöyle soruyor. İki adet aritmetik dizinin değerlerini veriyor. onuncu terimi soruyor bize. E, dolayısıyla şöyle benim bir tane formülüm vardı. A N eşittir arkadaşlar A P artı N eksi P çarpı R olarak yazabiliyordum. Yani tabii buna benzer ya da harfleri farklı şekilde kullanmış da olabilirsiniz. Ee, şöyle yapıyorum. Yani buradaki A iki, A yedi N P'lerden bir tanesi olacak. R de ortak farkımız olacak. İşte öncelikle ben bu denklemde R'yi bulmaya çalışıyorum. A yedi eşittir A iki artı, şimdi bacaklardaki sayıları çıkartıyorum. yedi eksi iki çarpı ortak fark. Şimdi A yediyi yirmi olarak biliyoruz. A ikiyi beş olarak biliyoruz. Artı yedi eksi iki beş olduğundan beş R olarak yazıyorum. beşi karşı tarafa atarsam arkadaşlar on beş eşittir beş R olduğundan bir tane R'nin üç olduğunu görüyoruz. Yani aritmetik dizimiz bizim üçer üçer artıyormuş. Şimdi A on terimini bulmaya geldik. A, yine aynı formülü kullanıyorum. Şimdi A onu yazdıktan sonra arkadaşlar istediğiniz bir formülü kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz bir sayıyı kullanabilirsiniz. iki ya da yediyi. Hangisi sizin hoşunuza giderse. Ben genelde yakın olan sayıyı seçiyorum. A yedi artı on eksi yedi çarpı R diyorum arkadaşlar. Evet, A on benim zaten bulmam gereken sayı. A yediyi zaten yirmi olarak biliyorum. Artı on eksi yedi üç yaptığından R de üç olduğundan dolayı bu kısım dokuz yapacaktır. Yani toplamda ben A on sayısını yirmi dokuz olarak bulmuş olacağım arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçiyorum bir sonraki soruya. Diyor ki bir sinema salonunda ilk sırada on iki koltuk, ikinci sıradan itibaren her bir sırada bir öncekinden dört tane fazla koltuk bulunmaktadır. Buna göre sinema salonunda kaçıncı sırada yüz yirmi tane koltuk bulunur diyor. Şimdi bu da bir aritmetik dizi sorusu arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birinci sıra diyorum. Şöyle bunları birazcık böyle formülize edersek işlemimiz daha kolay olacaktır. Ben bu soruyu birazcık uzun uzun çözeceğim size anlaşılsın diye. Şimdi birinci sırada on iki tane vardı arkadaşlar. İkinci sırada şöyle bakalım, on iki tanenin üzerine dört tane daha ekliyorlar. Sonra üçüncü sıraya geçiyor. Üçüncü sırada on iki artı dört vardı. Bir dört daha ekliyorlar. Yani toplamda iki tane dört ekliyorlar. E, şimdi şöyle yapalım. Mesela dördüncü sıra ne olacaktır? on iki artı iki çarpı dört tane vardı. Bir dört tane daha eklerlerse üç tane dört olmuş oluyor. Bu böyle devam eden, edip giden bir aritmetik dizidir. Şimdi arkadaşlar şuna bakalım. Sıra bir iken burada hiçbir şey yok. iki iken dikkat edin bir tane dört var. üç iken iki tane dört var. dört iken üç tane dört var. E, dolayısıyla ben bunu formülize etmek istersem mesela derim ki n'ninci sırada kaç tane var? N'ninci sırada arkadaşlar on iki artı n eksi bir tane dört vardır. Yani bu kadar koltuk vardır. E şimdi bana diyor ki n'inci sırada yüz yirmi koltuk varmış. Dolayısıyla ben bunu yüz yirmiye eşitlemeliyim.
on ikiyi karşıya atarsam n eksi bir çarpı dört sayısı arkadaşlar yüz sekiz yapacaktır. Her tarafı dörde bölersem n eksi bir arkadaşlar yirmi yedi yapacak. Dolayısıyla n sayısı burada ne olacaktır? yirmi sekiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki ifadeyi daha kolay bir şekilde de bulabilirdiniz. Sadece burada görmeniz gereken nasıl formülize ettiğimdi. Şöyle de yapabilirdim. Yani böyle birinci, ikinci, üçüncü sıra yazmadan da on iki bir sonraki arkadaşlar dörder dörder arttığı için on altı, yirmi, yirmi dört diye ben bunu götürüyorum. Bu şekilde giden aritmetik dizilerin arkadaşlar genel formülü şöyle bulunur. Gördüğünüz kadarıyla bunlar dörder dörder artıyor. Yani burası dört n'le başlar ve kendinize şu soruyu sormalısınız. dördün üzerine hangi sayıyı ekler ya da çıkartırsam birinci terimi bulurum. Dolayısıyla dördün üzerine sekiz eklerseniz on iki bulacağınız için buraya sekiz yazdığınızda sizin aritmetik dizinin formülü ortaya çıkmış olur. Dilerseniz bakalım mesela üçüncü terimi gerçekten yirmi bulacak mıyız? N'ye üç koyalım, on iki artı sekiz geliyor. Evet. Mesela dört koysaydım dört çarpı dört on altı artı sekizden evet yirmi dört de veriyor. Demek ki bu doğru bir formül. Dolayısıyla yüz yirmi koltuğun olduğu durumdaki n kaçtır diyor. dört n artı sekizi arkadaşlar direkt olarak yüz yirmiye eşitlerseniz zaten dört n buradan yüz on iki, n de buradan arkadaşlar yirmi sekiz olarak bulunmuş olacaktır yine. İstediğiniz bir yolu seçebilirsiniz. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Diğer soruya geldim. Burada bir trigonometri sorusu var. Toplam formülü. Şimdi sinüsün x artı y açısındaki değerini istiyor. E, dolayısıyla bunun açılımı şöyleydi. Öncelikle sinüsün açılımı sin cos sin cos şeklinde gidiyordu. Yani sin x cos y, sonra sin y cos x. Arada artı varsa bu terimlerin arasında artı olacaktı. Şimdi bana arkadaşlar sin x'in değeri lazımmış. Buraya tek tek bunları gireceğim. Şimdi sin x bir bölü üç yazdım. Cos y diyor. O da burada var. iki bölü beş. Tamam. Şimdi sin y diyor. Sin y'yi nereden bulacağım? Arkadaşlar bunlar için birer tane üçgen çizmeliyiz. Diyorum ki burası x açısı olsun. Sinüs karşısı bir ise hipotenüs üçtür. E, dolayısıyla Pisagor uygularsam buraya arkadaşlar iki kök iki burası gelecektir. Mesela cos y açısını yerleştirelim başka bir üçgende. Y açısının kosinüsü yani komşusu iki ise hipotenüsü beştir. E, karşı kenarı bulmak için beşin karesinden arkadaşlar e, neyi çıkartacağım ya da şöyle diyelim, buraya mesela A diyelim. Burası B olmuş demin, onun gibi hesaplayalım. beşin karesi ikinin karesi artı A'nın karesi olduğu için yirmi beş. Burada dört olduğu için karşıya atıyorum. A'nın karesi yirmi bir ise burası arkadaşlar kök yirmi bir olarak yazılmalıdır. Şimdi ben sinüs y değerini yazıyorum. Bakın sinüs y değeri şu üçgenden karşı bölü hipotenüs yaparak kök yirmi bir bölü beş olarak yazdım.
Cos x nedir diye bakıyorum. X'in olduğu üçgen burası olduğu için komşu bölü hipotenüs değerinden iki kök iki bölü üç olarak arkadaşlar buraya yazdım. Şimdi geri kalan işlemler şöyle yapılacak. X'in iki terimin de yani soldaki ve sağdaki terimin paydaları üç çarpı beş on beş olduğu için ortak paydada yazıyorum. Üst, birinci terimin paylarının çarpımı bir çarpı ikiden ikidir. İkincinin arkadaşlar iki kök ne yapacaktır? yirmi bir çarpı ikiden kırk iki yapacaktır arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır ve bunlar dışarı maalesef çıkamıyorlar. Bu şekilde kalıyor. Umarım anlaşıldı. Geçiyorum bir sonraki soruya. Ne diyor? Sin x değerinin a olduğunu söylüyor. Kosinüs iki x'in a türünden eşiti nedir diye soruyor. Arkadaşlar cos iki x'in hatırlayın üç tane açılımını yap-, yapmıştık. Ee, şöyleydi. Birincisi cos kare x eksi sin kare x'ti. İkincisi iki tane cos kare x eksi bir'di. Üçüncüsü de bir eksi iki tane sin kare x'ti. Şimdi bu formüller şuradan geliyordu. Bu denklemin içinde sin kare x artı cos kare x eşittir bir eşitliğini tek tek yerine koyarak, yani mesela sin kare yerine bir eksi cos kare koyarak ya da cos kare yerine bir eksi sin kare koyarak bu denklemler geliyordu. Buradaki size tavsiyem şu. Size hangi değer verildiyse, bakınız burada sin x değeri verilmiş. Siz dolayısıyla üçüncü formülü kullanırsanız, seçerseniz daha rahat edersiniz. Neden diyorum? Mesela ikinci formülü kullanacak olsanız kosinüs x değeri lazım size. E buradan bir üçgen çizip e, bir işlem daha yapmanız, bir Pisagor uygulamanız daha gerekiyor. Aynı şekilde birincisi için de. Umarım bu dediğim anlaşılmıştır. Dolayısıyla ben burada üçüncü denklemi kullanırsam bir eksi iki çarpı sin kare x diyor. Yani sin x'in a olduğunu bildiğimden a'nın karesi olacaktır ve tek adımda bu işlemi çözeceğim. Geçiyorum son soruya. Bu senaryonun son sorusu. Burada bir denklem sorusu var. X'in sıfır ile iki pi arasında olduğunu söylüyor. Bu denklemin çözüm kümesinin kaç elemanlı olduğunu diyor, bulunuz diyor. Bakalım şimdi sin x'in karşı tarafında bir oran değerinin olmaması lazım ben bunu çözebilmem için. Şimdi şöyle olması gerekiyor. Sin x eşittir kök üç bölü iki yerine sinüslü bir açı değeri. Çünkü burası tablo değeridir. Arkadaşlar sin altmış yazıyorum. Şimdi sin altmışta arkadaşlar sinüsleri götürdüğünüz anda buradan artık iki adet çözüm yapılacak. Bir tanesi x eşittir altmış artı üç yüz altmış k olacaktır. Diğeri de arkadaşlar birbirini yüz seksene tamamlıyorlardı buradaki açıların. E, dolayısıyla diğeri de yüz yirmi artı, yani yüz yirmi eksi altmıştan yüz yirmi artı üç yüz altmış k biçiminde arkadaşlar geliyordu. E burada x'ler zaten yalnız başına. Şimdi k eşittir sıfır diyerek başlayalım. X eşittir altmış derece olur. Burada k'ya sıfır verirseniz x eşittir yüz yirmi derece olur. Sonra k'ya arkadaşlar bir verirseniz X eşittir altmış artı üç yüz altmış olur. Burada K'ya bir verirseniz x eşittir yüz yirmi artı üç yüz altmış olur. E şimdi şöyle baktığınızda arkadaşlar e, ben sıfır ile iki pi yani açı cinsinden sıfır ile üç yüz altmış derecenin arasında e, değerler istiyorum. Fakat burası sağlamaz. üç yüz altmış artı altmış geçiyor. üç yüz altmış artı yüz yirmi hayli hayli geçiyor. Dolayısıyla altmış ve yüz yirmi benim için geçerli değerlerdir. Dolayısıyla iki tane yani iki elemanlı olduğunu söyleyebilirim. Ya da bunu zaten on birinci sınıf bilgileriyle de çözebiliriz arkadaşlar. O da şöyle birim çember. Düşünün şöyle. <clears throat> Pardon. X burası sin x olsun. Pardon, cos x sin x değil. Kosinüs ve sinüs olsun. Evet, bu şekilde de arkadaşlar şöyle bakabilirim. Şimdi birim çemberi çizdim. Sin x değeri kök üç bölü iki. Şimdi sinüs ekseninde kök üç bölü iki değil. Mesela şurada. Arkadaşlar böyle bir doğru geçiriyorum. Bu doğruyu kestiği noktalar kaç tane arkadaşlar? iki tane. Dolayısıyla iki tane seçeceğim. Neden iki tane seçeceğim? Çünkü benim benden istenen x açısının sıfır ile iki pi arasında olduğudur. Mesela bana söyleseydi ki sıfır ile dört pi arasında kaç kere kaç tane vardır? O zaman şöyle bakın. Ben burada iki tur atıyorum. iki tur atmam gerekiyor. Sonuçta iki pi demek bir tam tur atmak demek. Evet, bir turda iki kez denk geliyorsam iki turda arkadaşlar dört kez denk gelirim. Umarım bu dediğim anlaşılmıştır. Bu şekilde de bakabilirsiniz sorulara. O halde bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Size iyi çalışmalar diliyorum.